Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle kış mevsimindeki görevlere bakacağız. Fakat size küçük bir bilgilendirmek yapmak istiyorum. Bu videoyu ben Perşembe günü çekmiyor olacağım. Bir gün öncesi, yani Çarşamba günü çekiyorum bu videoyu. Çünkü iş yerinde 12 saatlik çalışmam var. Nöbet tutacağım için mecburiyetten 2 gün boyunca tutacağım bir de. O yüzden arka arkaya tutacağımdan dolayı size bu videoyu cumartesi günü vermektense dedim ki çarşamba çekeyim, perşembe 17.30'a ayarlayayım. Herkes görev yenilendiğinde hemencecik bakabilsin videoya diye. Yani demek istediğim buraları bu yüzden kilitli. Ben buraları size anlatacağım. Anlatabildiğim kadarıyla. Ondan sonra size sunacağım. Şimdiden haberiniz olsun ve iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, ilk olarak haftalık mücadele görevlerinden başlıyoruz. Aldığımız araç 2010 Nissan 370Z. Buna sahip olun ve sürün demiş. Birinci görevimiz bu. Birinci görevi yapmak için az bir şey sürdüğümüzde görevimiz oluyor. İkinci görevimize bir bakalım. İkinci görevde yükseltmeler için 10.000 kredi veya daha fazlasını harcayın demiş. Hemen krediye harcamak için araçlara tıklıyoruz. Araçlardan aracı ayarla diyoruz. Buradan Space'e tıklıyoruz. Buradan da ara kısmını yaptığımızda aracımızı en kötü bir A falan yapalım diyorum ben. Şöyle bir seçelim bir şeyler. Yarış spor falan diyor. Yol tutuşu kötü. Ama bunu almayı düşünüyorum. Şimdi bunun da paylaşım kodunu belirleyelim. Hangisini aldığımı görmeniz amaçlı. Burada durdurursunuz siz zaten. Bunu seçiyorum ve kuruyorum. İnşallah 10.000 üzerindedir. Tamam, oh maşallah 74.000'miş zaten. Ya siz çok fazla para gitmesin diye isterseniz B700 falan da ayarlayabilirsiniz bu arada. O çok da önemli değil. Şimdi ikinci görevde bunu yaptık. Üçüncü görevimizde de drift bölgelerinde 200.000 puan kazanarak öğrenelim demiş. Şimdi buradan filtreyi tümünü kaldırıyoruz. Drift bölgelerine tıklıyoruz. 200.000 isteyen bir görev varsa onu seçersek çok daha mantıklı olacaktır. 130 var, 70.000 var, 130 var. Şöyle bir bakalım. 240 var mesela. Buradaki bölüm çok uzun. Şöyle geliyor, şurada bitiyor. Burada yaparsak çok daha mantıklı. Hatta şurada bitiyormuş. Burada başlıyor. Nerede bitiyor? Şurada bitiyor. Buradan buraya. O yüzden bu görevi burada yapmanızı tavsiye edeceğim. Buralardakilerde zaten 200 üstü isteyen var mı? Yok gibi duruyor.
130 var. Burada ben uğraşmanızı istemiyorum. Burası çok uzun olduğu için en azından alttaki daha kısa ve daha yapılısı gibi duruyor. Üstteki dağda uğraşmanıza gerek yok bence. Ben bunu önereceğim çünkü size. Burada driftini yapıyorsunuz. Driftinizi yapıyorsunuz. 200 yaptığınızda buradaki göreviniz olacak. Şuradaki 200.000 puanlık göreviniz olacaktır. Bölüm 4'e geçiyoruz. Bölüm 4'te de herhangi bir rakipler hayaletini yenin demiş. Hemen şuradan neredeymiş o? Şurada çevrim içi rakiplere giriyorsunuz. Horizon rakiplere giriyorsunuz. Buradan istediğiniz herhangi bir yarışı seçiyorsunuz. Yani aracınızı neye göre ayarladıysanız. Mesela ben yol yarışı gibi bir şeye ayarladıysam aracımı bunu seçeceğim. Buradan da herhangi bir tane uzunluk, rota uzunluğu kısa olanlardan falan seçebilirsiniz. Bunlar parkur bu arada 3 etaplı oluyor. Şuradakiler sprintlerde tek bir tane yarıştan oluşuyor. Mesela bunu seçtik diyelim. Tıklıyorsunuz, aracınızı ayarladığınız sınıfa geliyorsunuz. Mesela burada birisi 2 saatlik bir süre harcamış burada ve ünlemi var. Bu arkadaşı yenmek tamamen basit. Çünkü sarı işareti olanları yenmek çok daha kolay oluyor. Rakibiniz eğer sarı ünlemli falan değilse rakibi değiştir deyip en aşağılara, sizden en aşağılarda yer alan insanlardan seçip onları yenebilirsiniz rahatça. Bunu da böyle belirtmiş olalım. Rakip hayaleti burada yenebiliyorsunuz. Ayrıca şunu da belirtmek isterim ki bir yerlere çarpmadığınız sürece şu sarı işaret gelmiyor. Yani bir yerlere çarpmadan sürerseniz tertemiz bir yarış yapmış oluyorsunuz. Rakibinizi de daha kolay yenebiliyorsunuz. Onu da söylemiş olalım. Sonracığıma burayı bitirdik. Şimdi günlük görevlerimize geçelim. Otoyolun batı ucundaki Horizon araçları ve kahve dükkanında aracınızın fotoğrafını çekin. Bu önceki videolarda da belirttiğim gibi şöyle tümünü işaretleyelim. Kendisi şurada yer alıyor. O bahsettiği kısım şurası. Buraya ışınlandığınızda veya gittiğinizde şeye gidebiliyorsunuz. Oradaki kahve dükkanına gidebiliyorsunuz. Orada da fotoğrafını çekebiliyorsunuz. Burada da herhangi bir Bugatti ile yol sprinti yarışı kazanın demiş. Yol sprinti şöyle oluyor. Hatta ben aracı seçmeden de gösterebilirim.
Hey, amiga, perdóname, but I've been contacted by and Horizon Street.
Amigo dur. Şu an değil, şu an değil. Şuradaki tümüyü kaldırın.
I need a driver who's fast and smart.
Yol yarışı sprinti dediğim için şuradaki sprintlerden yapmanız gerekiyor ama bunlar değil.
Well, I'm Meet me downtown Juarez.
Yanında parkur yazmayacak. Onu belirtmek isterim. Bu değil mesela. Mesela bu olabilir. Yanında sprint yazan herhangi bir yol yarışını yapabilirsiniz. Parkur olmayacak. Onu tekrardan üstüne basa basa söylüyorum.
Daha sonra 3 tane muhteşem hava yeteneği kazanın. Bunu tehlike işaretlerinden atlayarak da yapabilirsiniz. Turuncu kıyafeti giyin demiş. Turuncu kıyafet burada fotoğraf mücadelesi görevini bitirdiğimizde geliyor. Onu orada alıp bu taraftakini yapabilirsiniz. Bir efsanevi yıkıntı yeteneği kazanın. Bunu yapmak için herhangi bir yerlere böyle çarpa çarpa gitmeniz yeterli. Özellikle yollarda bazen çitler oluyor. Mesela şuralarda da ağaçlıklar oluyor. Küçük küçük böyle çalılar oluyor. Onlara çarptığınızda da bu seriyi takip edebiliyorsunuz. Onu da söylemiş olayım. O şekilde yapabiliyorsunuz yani bunu da. Aracınızın dövmesini boyayın demiş. Buradan araçlara tıklayıp buradaki festival alanına gidiyorsunuz ve aracınızın gövdesini boyayabiliyorsunuz. Ve son olarak tarla patikası drift bölgesinde 3 yıldız kazanın. Hemen tarla patikası söyleyemiyorum da patikası. Hemen bakayım nerede o? İsimlerine bir bakalım. Ah, tamam burasıymış. Tarla patikası burada. Burada dediği görevi yapabilirsiniz. Başka da bir şey yok galiba. Ama 3 yıldız kazanmaya çalışın. Öyle diyor görevde çünkü. Daha sonracığıma deneme Event Lab 3 tane gelmiş. Başka ne var? Sezonluk şampiyonadan da 2 tane var. Eğer Nissan 370 Z'nizde yoksa buradan bu yarışı tamamlayıp görevdeki aracı alabilirsiniz. Şimdi benim yeni oyunculara özel her seferinde söylediğim, artık dinlemekten bıkacağınız bir durum oldu ama ben yeni oyuncuları önemsiyorum. O yüzden onların da işlerini kolaylaştırmak istiyorum. Bu yüzden anlatacağım tekrardan. Deneme ve Event Lab ve sezonluk şampiyonalar. Yani şu ikisi ve şuradaki Event Lab'ler ve deneme parkuru. Buralarda işbirliği kısımlarında yarış yapmanızı tavsiye ederim. Ve ilk olarak şunu da belirtmek istiyorum. Tabii şu anda bunu belirtemiyorum ama mesela sonbahardan örnek vereceğim. Şu araç kısıtlamaları kısmı diye bir şey var. Buradaki araçlarınızın sınıfını, yani hangi araçlarla oynayacağınızı ve sınıfını öğrenebiliyorsunuz. Şu anda kış mevsimi açık olmadığı için ve ben bunu bir tık erken çektiğim için şu anda bunu gösteremiyorum ama işte sonbahardaki gösterdiğim gibi olacak. Burada bir tane tuş olacak. Ona tıkladığınızda hangi araçlarla bu yarışlara gireceğiniz ve hangi sınıfta girmeniz gerektiği yazıyor olacak. Bunları şu şekilde yapıyorsunuz. Aracınızı seçiyorsunuz. Aracınızı seçtikten sonra ayarla diyorsunuz. Evet deyip oradan aracınızı mesela A800 istediyse A800'e yükseltip işbirliğine o şekilde girmenizi tavsiye ederim. Eski oyuncuları da delirtmemeniz amaçlı rahat rahat bir win kazanırsınız diye düşünüyorum. Evet, şimdi hız kapanı, hız bölgesi ve drift bölgesi görevlerimiz mevcut. Hız kapanında hangi araçla yapacağımızı bilmiyorum.
O yüzden onları şu anda gösteremeyeceğim. Ama hız kapanı Callejon ne tarafta ona bir bakalım. Hız kapanı. Callejon neredeymiş? Hemen bakıyoruz. Evet, Callejon şu anda şu şehrin dışındaki kısımda yer alıyor. Hız kapanı burası. Hız kapanı dediğimiz çok hızlı geçip gittiğiniz yer. Hız bölgesi dediğimizde belli bir bölgede o hızda koruma sağlamanız gereken bir görevdir. Onu da söylemiş olayım. Hız kapanı dediğimiz yer o tarafta yer alıyor. Hangi araçla söylüyorsa o dediğim gibi şu altta bir tane bir buton oluyor. Oraya tıkladığınızda hangi araçlarla yapabileceğiniz ve hangi sınıfta yapabileceğiniz yazacaktır. Hız bölgesi görevinde de Ay Piramidi söylemiş. Hız bölgesine de bir bakalım. Şu şekilde işaretleyelim. Piramit büyük ihtimalle bu taraflardadır ama aynen burada da bu görevi yapabiliyorsunuz. Onu da böyle belirtelim. Bir tane de drift bölgesi vardı. Sarp Kayalık şeklinde ismi var. Ona da bir bakalım. Sarp Kayalık tam üstte yer alıyor. Burada da bu görevi yapacaksınız. Şimdi fotoğraf mücadelesi görevinde ise yapmanız gereken Gran Caldera'daki donmuş gölde herhangi bir Alfa Romeo'nun fotoğrafını çekecekmişiz. Alfa Romeo'larımız şurada. Mesela herhangi bir tanesini alalım. Şunu seçiyorum. Gran Caldera demişti. Şuradan tümünü işaretliyoruz. Gran Caldera'da donmuş göl şu kısım oluyor. Hatta şöyle göstereceğim. Büyük ihtimalle şu anda donmuş değildir. Şöyle bakacağım. Büyük ihtimalle şu anda donuk değil. Evet, aynen donuk değil. Bu kış mevsimi geldiğinde donuyor. Burada fotoğrafı durup çekeceksiniz. Bunun olayı da bu şekilde arkadaşlar. Yani bu aracınızın dışında fotoğraf çekmenize gerek yok. Ya o size keyfi bir durum. Onu da belirtmiş olayım. Evet, koleksiyon eşyaları görevinde şöyle bir şeye bakacağım. Buradaki görevde şu an yazmıyor fakat bu en başta bir tane günlük görev bakmıştık hatırlıyorsanız. Otoyolun batı ucundaki Horizon araçları ve kahve dükkanında fotoğraf çek diye bir şey vardı. Oraya gidiyorsunuz. Buradaki kahve şeylerini kıracaksınız 10 tane. Buradaki görevimiz de bu. Onu da şimdiden söylemiş olayım. Farklı başka bir şeyimiz zaten yok. HorizonAçık'ı zaten biliyorsunuz. Buna tıkladığınız anda sizi HorizonAçık'a alıyor. Görev neyse yapıyorsunuz ve bunun dışında farklı bir anlatacağım durum kalmadı. Şimdiden ben Kusura bakmayın diyorum. Şu an kilitli gözüküyor hepsi çünkü birazcık saçma oldu sanırım ama ben bunu size cumartesi atmak yerine bir tık tam zamanında atıp en azından saati yenilendiğinde sağlam bir şekilde atmış olmak istedim. Yani umarım daha iyi olur. Ya böyle şeyler denk gelince maalesef ki ya geç atacağım ya önceden çekip atacağım. Çünkü başka türlü olmuyor. Ben rahat hissedemiyorum. Zaten bunun bildirimini size yapacağım. Sizin hepinizin haberi olacak bu video gelmeden önce. Buraya kadar izlediğiniz ve dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Umarım ilkbaharda da güzel işler başarabiliriz. Şimdiden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi de unutmazsanız ve arkadaşlarınıza da tavsiye etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bay bay.